Biri olmalı her zaman dinleyen ve anlayan, anlaşılmak her şeyin başı. Biraz empati, biraz duyarlılık yeterli, bak kolaylaşır herkesin işi. Çünkü kalp kalbe, çünkü kalp kalbe, burada kalp kalbe.
İsmim Yusuf Kendir. iki bin on yılından beri showroom mağazasında hizmet vermekteyiz. E, yönetim kurulunun almış olduğu bir kararla kendi showroom mağazamızı açtık. Satışlarımız oldukça arttı bu sebepten dolayı. Müşterilerimiz mağazaya geldiğinde, yani mesela ilk başlarda olduğu gibi değil tabii ki. İlk başta dikiş makinesi soran oldu. Ne markasıdır dediler. Daikin'in bilinirliği bu kadar yüksek değildi işin doğrusu. E, banka diye gelen bile oldu yani. E, bunun dışında yani bugünkü bir on beş yıl sonrasına baktığımız zaman yani Daikin'i bilerek geliyorlar artık. Daikin markasına geliyorlar. Daikin'in kalitesine geliyorlar. Bilinirlik çok yüksek bir seviyede şu anda. Müşterimiz geldiği zaman e, öncelikle müşterimizin kullanacağı alanı ve hangi amaçla kullanacağını müşterimize net olarak soruyoruz bunu. Toplam evinin metrekaresine göre bir klimayla bu evi hem soğutup hem ısıtırım düşüncesiyle geliyor. Küçük bir metrekare, yirmi metrekareye diyor ki yirmi dört bin B T U bir klima alayım. Bütün evimi soğutsun, ısıtsın. Biz bunun yanlış olduğunu müşterimize anlatıyoruz tabii ki. Müşterimize izah ettikten sonra veya montaj yerinden çok emin olmayan müşterilerimizin de keşif sonucu satışı gerçekleştiriyoruz. Bu daha sağlıklı bir yol oluyor.
Hepsi boş, önce insan. Çünkü kalp kalbe, çünkü
Bu soruyu cevaplamak benim için çok kolay. Çünkü Daikin sadece ürün satmaz, aynı zamanda uzun yıllar boyunca müşterisinin yanında olur. Tercih edilmesindeki en önemli sebepler de güvenilirlik, müşteri memnuniyeti, kalite, ürün yelpazemiz, daha fazla ulaşılabilirlik, müşterilerimiz aradığı zaman, herhangi bir sorun yaşadığı zaman hızlı bir şekilde iletişim kurabilmemiz, sorunlarını çözebilmemiz. Bu şekilde düşünebiliriz. Ortalama bir yıl önce bir müşterimiz klima alımı için geldi. otuz yıldır Daikin marka bir klima kullandığını söyledi. Ben buna çok şaşırdım. Yani otuz yıl bir klimanın dayanabileceği ya da yani bu kadar çok verimli olabileceğini hiç düşünmedim. otuz yıldır verimli bir şekilde çalıştığını, halen kullandığını ama yenilemek istediğini belirtti. Bunun üzerine ben de yeni model Zeta Shira Plus'larımızdan Zeta Shira Plus yirmi dört bin B T U cihazımızı müşterimize sundum ve satışını gerçekleştirdim. Müşterimiz otuz yıllık klimasını halen kullanmaya devam edeceğini, bunu da ayrı bir odaya montajını yaptırmak istediğini belirtti. Bu benim için unutamadığım güzel bir anı olarak kaldı. Biz Daikin olarak müşteri deneyimine çok önem veriyoruz. Müşterilerimiz için en önemli konu hızlı ve güvenilir destek alabilmek. Biz de onların beklentilerini karşılamak için her zaman ulaşılabilir ve çözüm odaklıyız. Çünkü Daikin için müşteri deneyimi önceliklerimiz arasında yer alıyor.
burada kalp kalbe karşı.